Evet sevgili arkadaşlar, bizler gazeteciler olarak işte 5 yılda bir efendim mal beyanında bulunuyoruz. Çünkü biz de kamu yararına çalışan efendim bir kurumuz veya işte şahsiyetiz veya kısaca gazeteciyiz yani. Yani şu an televizyoncular da gazeteci, radyocular da gazeteci. Yani biz gazeteciyiz. Ha, oluyor ya, yani şimdi bazen gidiyorsun bir kamu kurumunda bir sıkıntı yaşıyorsun. Yani bir şeyler oluyor. Yani bir davalık olmanla gerekiyor. Yani bir kamu kurumunda bir sıkıntı yaşamışsın. Bir olay olmuş. Efendim gidip davacı da olabilirsin, olmayabilirsin de. Şimdi sen bir kamu yararına çalışan bir şahsiyet olarak o kamu kurumundan davacı olmuyorsun. Diyorsun gideyim vilayete, valiliğe durumu anlatayım. İşte bu da valiliğe bağlı bir kurumdur. Ben de valiliğe bağlı bir şahsiyet olarak diyorum ki bunu aramızda çözeriz. Geçiyorsun efendim bir vali yardımcısına, konuyu anlatıyorsun. Diyor ki sen davacı olmamışsın. Olsaydın biz sana müdahil olurduk. Biz senden taraf olurduk. Sen haklısın diyor. Yapma ya. Ben yanlış yapmışım. Niye davacı olmadım ki acaba? Diyorsun kendi kendine. Sonra aradan günler geçiyor, yıllar geçiyor. Bir durum oluyor. Yine aynı bir durum. Bir defa diyorsun ki aa o vali öyle demişti. Veya diyorsun ki o bürokrat öyle söylemişti diyorsun. Gidiyorsun bu sefer davacı oluyorsun. Davacı oldum. Gideyim haber edeyim. Bana müdahil olsunlar, arkamda dursunlar diyorsun. Bir defa gidiyorsun diyorsun ki işte böyle bir olay yaşadık. Ben davacı oldum. Ben haklıyım. Nasıl yapacağız siz? Aa diyor sen davacı olmuşsun diyor, artık bu mahkemeye intikal etmiş bir konu. Biz bundan müdahil olamayız. Bu defa da böyle söylüyorlar. Yani bunu ben kendim anlatıyorum ama tabii birçok arkadaşın başına gelen olay. Bunları hep gördük, yaşadık arkadaşlar. Yani bir olay olursa onu kendiniz çözeceksiniz. Yani dışarıdan konuşması kolay veya işte efendim mevzu da kolay yani böyle. Yani bu neye benzer? Şimdi bir arkadaş diyor ki, esnaf arkadaş diyor, biz çalışıyoruz diyor, fason çalışıyoruz diyor, fason iş yapıyoruz. İşte her hafta gidip paramızı alıyoruz, işçilere dağıtıyoruz. Hani iş yaptığımız yerden paramızı alıp işçilere dağıtıyoruz diyor. Bir defa gittim diyor hani arkadaşa, işte paramızı ver işçilere dağıtacağız. Bana böyle yaptı diyor o efendim işin sahibi. Dün niye söylemedin? Ne demek o? Bu sefer diyor ben suçlandım diyor. Yani ben suçluyum. Dün niye haber etmemişim adama? Gibi.
Sonra diyor öğrendim ki diyor taktik buymuş. Yani ne zaman gitsen dün niye söylemedin? Yani dün adamda balyayla para varmış. Söyleseymiş alacakmış. Efendim bugün ansızın gelmiş işte para yokmuş. Dün söyleseymiş daha çok olacakmış falan gibi. Ama diyor taktik oymuş diyor. Kelime bu. Dün niye söylemedin? Bu sefer diyor ben mahcup oldum diyor, utandım, suçlandım diyor. Sanki kabahat bende gibi diyor. Aynı bunlar da öyle oluyor yani. Davacı olmasaydın biz sana yardımcı olurduk. Davacı olduk. Davacı olmuşsun diyor artık konu yargıya intikal etmiş, biz karışamayız. Konu bu arkadaşlar. Yani biz bunu gördük. Hatta nerede gördük biliyor musunuz? Yani ben böyle Adana'dan örnek veriyorum veya böyle işi basite indirgiyorum ama yani bir gün bir arkadaş işte bir haklı olduğu bir konuda davacı, mahkemelik olmuş. Ankara'ya gittik, Ombudsman'a gittik. Şeref Malkoç'un yanına gittik. Ben de gittim beraber, arkadaşla beraber. Arkadaşın durumu var, işte devlet memuru. Orada söylediler yani. Dediler ki konu yargıya intikal etmiş, biz karışamayız dediler.